R S dört yüz seksen beş izolatör, endüstriyel otomasyon sistemlerinde güvenli haberleşme için tasarlandı. Liso izolatör ile cihazlarınızı koruyun. Galvanik izolasyon, iki bin beş yüz volt. Otomatik Baudrate tanıma ile tak çalıştır. dokuz ile otuz altı volt arası geniş besleme aralığı Ray tipi plastik kutu. R X, T X, enerji ledleri ile haberleşme izlenebilir. Kolay ve hızlı montaj.
Daha iyisi için çok çalışıyoruz. E-tartı.